Onun için küllün nâsü mecnûnun alâ kaderil hava ihtilafil cunun. 13. şuada geçiyor bu. Dersten önce ve sonra kendine bir bak. Fark dolan iman enerjisidir. Bir şey olmuyor mu? Dersten sonra bir şey olmuyor mu sende? Bir dersten önceki halle mi aynısın? Hiçbir şey alamamışsın demek. Eğer dersten sonra sende bir oluyorsa pil dolmuş demektir. O enerjinin adı imandır. Sana hayatı vererek hayatla alınanlarını da vermiş oldu. Sana hayatı vermekle neyi vermiş oldu? Hayatla ne alınıyorsa onu da vermiş oldu. Mesela hayatı verdi, bina aldın. Hayatı verdi, eş aldın. Hayatı verdi, araba aldın. Hayatı verdi, Kur'an okudun, hatmettin. Hayatı verdi, namaz kıldın. Allah ne yaptı biliyor musun? Hayatı verme ile hayatla alınanları da otomatik olarak verdi. Hep Allah verdi. Çünkü onunla aldın. Anlıyorsun değil mi bunu?
Yani sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet ediniz dediği gibi yani.
Evet.
Hani hem esbabı hem de esbabın öncekini yani müsebbebi yani ikisi de halk etmesi gibi.
Evet. Yani ağacı yaratan o.